Herkese günaydın. Bugün 5 Ekim Perşembe. Haftanın 4. işlem gününden herkese merhaba. Ben Özgür Fedai Durmaz. BIST 100 endeksi geçtiğimiz işlem gününü 180 puan düşüşle 8333 seviyesinden tamamlayarak 5 günlük hareketli ortalamanın altına sarktı. BIST 100 endeksi 11 Eylül'de 8400 seviyesini görmesinin ardından 2 aydır 7600-8400 aralığında hareket ediyordu. 8400 seviyesinin iki defa test edilmesi ve devamında bu seviyenin aşılarak 8560 tarihi yüksek seviyenin görülmesi iyimserliğimizi arttırıyor. İki gündür ise kar realizasyonlarıyla BIST 100 endeksi 8400 civarında denge bulmaya çalışıyor. Endekste 22 günlük hareketli ortalama 8130 seviyesinden, 60 günlük hareketli ortalama 7540 seviyesinden geçiyor. 8200 seviyesinin üstünde kalmamız durumunda 8600 seviyesinin kısa vadeli hedef olmasını bekliyoruz. Aksi durumda endekste kısa vadede dip arayışları devam edecektir. Dün ABD'de tarım dışı istihdam verisinin öncü verisi sayılan ADP açıklandı. Beklentinin 153 bin kişi olduğu ADP verisi Eylül ayında 89 bin kişi olarak açıklandı. Önceki veri ise 180 bin kişiydi. Beklentilerin altında kalan ADP tarım dışı istihdam verisi sonrasında ons altın ve gümüş tarafı kısmi de olsa değer kazandı.